İşte küçük hanımın odası. Bir şeye ihtiyaç olursa seslen, tamam mı?
Tamam, teşekkürler. Gel bakalım. Hoppa.
Anne gitme.
Gitmeyeceğim kızım. Söz veriyorum. Artık hiç ayrılmayacağız. Sen güzelce uyu bakayım. Tamam mı? Ben artık buradayım.
Anne, Ünal abi gitmiş mi?
Evet meleğim. Gitmiş.
Babam gibi gelmeyecek mi?
Hadi meleğim sen uyu. Hadi canım.
Ya buna bir çözüm bulmak lazım. Ya bu kız hep burada kalamaz ki.
Abicim filmlerdeki gibi. Torunu vereceksin dedenin kucağına. Oh pamuk gibi olacak.
Ama bugün evden nasıl zor çıktık biliyor musun? Yarın nasıl yaparız Allah bilir.
Eşofman gibi bir şey var mı? Versene. Ben de kızımla yatayım. Birlikte uyumayalı o kadar uzun zaman oldu ki. Eve dönmeyeceğim herhalde.
Otur canım. Pınar.
Ne?
Eğer kızını düşünüyorsan gitmemiz gerekiyor canım.
Hem de hemen. Ya ben Mehmet Fikri dediği söz verdim akşam yemeğinde evde olacağız diye.
Ben de kızıma söz verdim. Hiçbir yere gidemem.
Yine neredesin sen? Bir saattir kapıdayım.
Sofrayı hazırladık Şeref Hanım. Şeref Hanım, yemek için verdiğiniz listede bir...
Önemli değil, ayarlayın bir şeyler.
Peki efendim.
Ahmet Bey geldi mi?
Hayır Şeref Hanım.
Babam?
Aradı, sizi sordu. Toplantısı varmış. Yemeğe gelecekmiş ama.
Tamam tamam. Kızım, bana orta bir kahve yap.
Peki efendim.
Yanına da bir likör koy.
Peki.
Seni daha fazla sevemem. Yorulma artık. Daha güzel, daha iyi kalpli olma. Melekleri kıskandırma.
Ne oldu?
Ah, teşekkür ederim. Ve kadının fendi erkeği yendi tabii ki. Kız allem etti, kallem etti, oğlanı tavladı.
Ne güzeller değil mi? Şimdi milyon dolarlar verseler böyle filmler çekilemiyor.
Çok samimiler, çok içtenler çünkü. Bunu yakalamak o kadar zor ki hele bu çağda.
Amma karamsarsın Ahmet. Hayatta ne mucizeler oluyor. Seninle benim yolumun kesişmesi gibi.
<laughs> Allah kahretsin.
Siz yanmadınız ya.
Affedersiniz. Çocukluğumdan beri şu sakarlığım benim başıma bela.
Ben bir bezge... Pardon. Ben çayı tazeleyeyim.
Yok, hiç zahmet etmeyin. Hem ben gideyim.
Ama daha...
Geç oldu. Beklerler.
Bir dahaki sefere artık ne yapalım?
Umarım. Efendim Şeref.
Canım. Merak ettim de seni o yüzden aradım.
Geliyorum hayatım, yoldayım.
Tamam. Bekliyorum ben.